Proje Ege İhracatçı Birliklerine ait. Proje ortakları ise İzmir Ekonomi Üniversitesi ile Amerikan Las Vegas Üniversitesi. Çevrimiçi eğitimde iki üniversitenin aşçıları karşı karşıya geliyor. Konu Türk yemekleri. Türk aşçılar sadece Ege bölgesinde yetişen ve ihraç edilen gıda ürünlerini kullanarak yemek tarifleri veriyor.
The onions, which will create the effect of steaming them. Some tomato slices on top. Bazı ürün gruplarını biz tanıtmayı çok istiyoruz. Örneğin baharatlarımız, aromatik otlar, tahıllar, bakliyat grubu. Türk mutfağından zeytinyağlılar var, pilavlar var, bazı balık yemeklerimiz var. Pilaki gibi teknikler, farklı hızlı balık teknikleri kullanabileceğimiz ürünler var.
Eğitimle Türk kültürüyle Ege bölgesinde yetişen gıda ürünleri tanıtılıyor.
Plans for today, basically.
Las Vegas Üniversitesi aslında turizm endüstrisinde eğitim veren dünyada ilk iki üniversiteden bir tanesi. Ve o üniversiteyle işbirliği yapabilme şansı da bizim için çok önemli. Çünkü dünyanın en iyi otellerine mesleki eğitim vererek eleman yetiştiren bir üniversiteyle birlikte çalışıyorsunuz. Bizim bu hazırlamış olduğumuz eğitim müfredatları üniversitenin kendi derslerinde paylaşılıp öğrencilere gösterileceği kadar o bölgede bulunan otelin şefleriyle de paylaşılacak.
Okay, after 5 or 6 minutes, they look juicy and cooked.
Eğitim programını Ticaret Bakanlığı da destekliyor. 5 yıl sürecek proje kapsamında Türk yemeklerinin tarihsel gelişimi, ürünlerin besin değerleri ve yetiştirildikleri coğrafyanın özellikleri de anlatılıyor.
Now, our side dish is ready from our fish. The most delicious part of it is the water.